yüz Baby Challenge evimizden herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sonbahar geldi. Şöyle sararmış yaprakları çekerek başlamak istedim. Tabii dondurulmuş bir vaziyette ailemiz kendi başına hareket etmesin. O zaman evin içine de girebiliriz. Bir kat alta gideyim. Şöyle duvarları e, kaldıramadım duvarları. Neden? Çünkü daha hala üst kattaymışız. Gördüğünüz gibi paramız çok az. dokuz yüz elli altı simoleonumuz var ve evde hiçbir şey yapamıyoruz. Ama yer cücelerimiz varmış. Hemen işe onları satarak başlamak istiyorum. Şöyle e, alayım böyle hemen iki yüz yetmiş beş similyon, harika. Ama biz daha Harvest Fest'i yaşamamışız. Keşke onlardan e, besledik. O zaman bir tek annemizin o dileğini yerine getirerek bir tanesi dursun. Onu şey yapalım. O zaman hemen ben şöyle ufaktan bir başlayayım. E, üç tane çocuğumuz şu an okulda gözüküyor. E, ne diyordum? Buna bir e, salata verelim. E, şöyle o yapsın. Sonra da temizlik yapalım. E, bunları şöyle bir temizlesin. Annemizi birazcık şöyle şey yapalım. Sonra gelsin resim yapsın. Hiç paramız kalmamış. Ne tarz abstract diye bir şey varmış. Onu yapsın. Ee, çocuklarımız ne alemdeydi? Ee, sen e, tuvaletin gelmiş. Hazır anne bunları boşaltıyorken e, hiçbir eğitimin de yok. Enerjin de düşükmüş. Peki sen ne haldesin? Sen de acıkma yolundasın. O zaman gel bak buradan e, yemek al. Biz sonra bunu ama almadan atamayız tabii ki. Sen ne durumdasın? Sen acıkmamışsın. Senin sadece tuvaletin var. Ee, sende tablet var mıydı ufak bir? Tablet varsa sen bakayım yeteneklerin ne durumda senin? Sen biraz e, thinking. O zaman şu play, play shape miydi? Öyle bir şeydi. Sim shape. Evet, sen bunu e, bununla eğleş. E, o zaman biz yine hızlıdan devam edebiliriz. Taco arıyor. Neden arıyor bunlar bize? Anlamış değilim. E, ya bize böyle şey vermiş. Ama ignore diyorum bunu. Otomatik olarak e, sallıyorum gidiyor. Ya biz bunu yapmışız. E, yeşillenmiş. Tamam, gerek yok daha fazlasını. Satıyorum onu da. Biraz daha paramız olur böylelikle. bin beş yüz otuz bir milyon oldu. Aa, sen resmi bitirdin mi? Hadi güzel bir şey satalım. altı yüz kırk yedi. Ee, bakayım şu çocuğun tuvalete gitmesi lazım. Bunun muydu? Tamam, senden destek alarak şöyle tuvaletini öğret ona. Ee, çocuklarımız geldi bu arada. Gel sen tuvaletini yap. Sonra ödev yap. Ödevini yap. Ee, sen ne alemdesin? Senin de çok uykun varmış. Sen de o zaman birazcık uyu, sonra seni kaldırırız. Peki ya sen, senin de şeyler dinlemen lazım ya da seyretmen lazım. Resim yapamıyorsun sanırım. O zaman gel sen şurada e, şöyle e, Blue'da dans edebiliyor musun bilmiyorum. E, sonra seni bir de yıkarım. Açtın galiba. Dans edebiliyorsun. Tamam, dans et. E, sonra seni yıkayacağım. Sen kimsin? Senin de çok uykun gelmiş. Konuşmaya da ihtiyacın var ama e, biz seni şey yapıyoruz burada. Tamam, boş ver. Gel yat uyu.
Sen yat uyu. Ee, ben biraz bir arka planda bir oynadım. Ee, biliyorsunuz iki bölümdür e, e, Romaş, Ramoşka arkadaşımızın e, simi bizi çok zorluyordu. Onunla ben biraz bir ilişki ilerlettim. Tabii bu evde oynamadım. Erkekler evinde oynadım ki bu aileme herhangi bir şey olmasın diye. Yani çocukları unutmamak için sağlıkları bakımından. Ee, sen o zaman gel, sen de bakayım dans edebiliyor musun? Ee, Bapto müzik diyebiliyorsun demek ki, git o zaman. Sen ne yaptın? Sen ödevini yaptın mı? Yapmışsındır umarım. Tamam, harika. Ekstra bir ödev yapma. Gel sen de burada dans et. O zaman bir bu çocuğumuz ayakta. Neredesin? Dans ediyorsun şu an. Marcus'u geç. Annemizin de karnı çok açmış. Hemen bir şeyler yesin. Ondan sonra biz e, davet edelim. Saat altı P M. Evet Gilbert, bizim evimize gelebilirsin. Artık e, senden de çocuk yapma vakti geldi. Yine zaman bakımından yavaşladık. Invite ettik. Az sonra orada olacağım diyor. Güzel. Ee, çocuklarımız dans ediyor. Bu çocuğun da telefonu çalıyor. Bu telefonları yani kapatmak istiyorum artık. Ee, eve davet edelim. Invite in demiyor muyuz? Yani dansa davet et varmış. Tamam. E, o zaman ben birazcık şöyle ortalık karıştı biraz. E, yavaştan alayım. Hemen o zaman bakayım çıktı bir şey. Ne sleep ya? Ee, çıkmamış bir şeyler. Ah, evet ilerledik ama first kiss dememişiz. Ama first kiss ne yatağı? Gelsene buraya. Saçmalıyorsun Lara yani. Şimdi first kiss ne demek ya? Şey, e, sleep ne demek? Bak odada bir aydınlanma oldu. Uyanan var demek ki orada. Çocuk uyanıyor. Onun da karnı acıktı. Ee, bu çocuklar dans etmekten yorulmadı mı? Bitkin düşmedi mi? Gel sen burada duş al. Bırak şimdi onu. Sonra ödevini yapmalısın bence. Evet, sonra ödevini yap. Sonra size yemek yedireceğim. Siz de artık öpüştüğünüze göre more choice deyip bebek yapabilirsiniz. Tamam. Hadi e, bunu bırak. Gidin bebek yapın. E, bu çocuk nereye gidiyor? Niye rahatsız ediyor şimdi abisini? Daha biz onu yeni yatırmıştık. E, konuşmaya ihtiyacın varsa gel kardeşinle konuş sen şöyle. E, bırak abini. Abini madem uyandırdın, abinin de ödev yapması lazım. Ödevini yapsın, ondan sonra kendisini duşa göndeririz. Siz ne oldunuz? Siz öyle bir duruyorsunuz. Try for baby demedik mi? Hadi bakayım. Çabuk bir an önce bebek yapmanız lazım.
Ee, bakayım kaç kişiyiz biz evde? altı kişiyiz. Ee, umarım ikiz olmaz, bir tane olur. Ee, bakayım siz miydiniz iletişim kurmaya çalışan iki küçük kardeş? Tamam, sizsiniz. Buradaki bir, bu- ya bu çocukları şöyle üzerlerinden seçebilsek çok iyi olurdu. Sen misin o da? O zaman şöyle yapıyorum. Yemek çıkartayım şuradan. Open diyeyim. Şunu bir çıkartayım. Sen gel buradan servis al kendine. Dans etmeyi bırak. Yeter bu kadar. Senin açlık durumun ne? Açsın, gel bir şey ye. Sen ne durumdasın? Sen iyi durumdasın. Ee, tuvalet hijyen ihtiyacın olacak. Ama bakalım karakter gelişiminde neler var. Imagination. Hemen sana buradan imagination için lamaları oyna diyoruz. Onlar. Hepiniz gittiniz o odada niye böyle bir şey yaptınız? Oturdunuz anlamadım ben. Sen ne yapıyorsun? Sen ödev yapıyorsun. Sen de ödev yapıyorsun. Sen yemek yiyorsun. Birinizden biriniz e, şey yapmadı. E, anlamadım. E, ödevini yapmadı ama bakacağım ona da. Önce bir Dilara'nın e, test sonucunu görelim. Umarım hamiledir. Şu ana kadar beş çocuğumuz oldu. Yani kaldı doksan beş çocuğumuz. E, bakıyoruz. Tuvaleti şurayla çocukların odasında böyle mi yapsam acaba? Bir yer mi değiştirsem bilemedim ki. Böyle biraz hızlandırayım, zamanında yavaşlatmışız. Yine birisi geldi ve congratulations dedi. Evet, hamileymişiz. Şimdi o haberi vermeye gidiyor. Gitti. Bu çocuğumuz ne yaptı? Enerjisi düşmüş. Gel hemen e, sleep diyorum. Neden yatmıyorsun? Korkuyorsun. Neden korkuyorsun ki? Gel o zaman biraz şuraya gel. E, kardeşinle konuş. Ne yapalım? Konuşacak kimse de kalmamış. Sen Dilara'cığım o zaman e, Gilbert'i evine gönderelim biz. E, çünkü biraz senin çocuklarla ilgilenmen lazım. E, burada bunlar ne yaptı? Sen ödev yapıyorsun. Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Peki ödevini yaptın mı? Yapmışsın herhalde. Ekstra ödev bile yaptın galiba. Yemek yememişsin. Sen yemek ye. Sen ne durumdasın? Sen galiba ödev yapacaksın değil mi? Yok, ekstra ödev diyor. O zaman sen e, sosyale ihtiyacın var. Gel bu küçükle konuş. Ne yapayım? Böyle buraya çağıralım seni. E, bu çünkü küçük çocuğun yıkanması lazım. Bunu bırakalım. Anne o zaman onu yıkasın. Neydi bu çocuğun adı? Tony'yi yıkasın anne. E, give bath Tony diyoruz. Ne, işte bu çocuk. O Tony'yi yıkasın. Biz bu odaya birini çektik. Bu çocukla konuşsun şöyle. Ee, en azından onların iletişimi artar. Çünkü bu evet hem uykusuz hem de konuşmasına ihtiyacı var.
Ee, ne oldu? Kabul diyor. Tamam. Anne de onunla ilgilenecek. Burada bir çocuğumuz var. Bu da durumu kötü. Hala yemek yiyememiş. Yani neden yemek bu kadar uyu, uyuz ve uyuşuk bir çocuk oldu anlamadım. Senin durumun ne? Sen de açsın. Sen de gel buradan bir şey al. Şöyle. İlle ben mi yani yönlendireceğim sizi? Akşam on oldu. Perşembe günündeyiz. Cuma sabahı okul var. Bence yatıp uyumanız lazım. Ee, bu çocuk ne oldu? Bu çocuk artık bir yatsın şöyle. Tamam, bırakalım. Bu çocuğun da yatması lazım. Ee, buradaki çocuğumuzun da yatması lazım. Tamam, birer birer yatırabiliyorum çocukları. Bu duşta ondan sonra gelsin burada müzik, şey dans etsin. Sen, sen de yat uyu. Bakalım annemiz ne durumda? Annemiz de şimdi artık bir duş alabilir. Ee, çok iyi oldu. Tamam. Ondan sonra anneye bir şeyler daha yaptıralım. iki bin simoleonumuz oldu. Ee, bir iki resim daha çizsin. Ee, abstrakt çizersek daha iyi olacak gibi geliyor bana. Sanki daha iyi. Ee, bu dans eden çocuğumuz da bence artık gitsin yatsın. Ee, ödev durumun nasıldı senin? Ee, yani ödev yapmıyorsun sen. Bir sürü de yemek var. Bunları da sonra hallederiz. Sen bir yat, ben buradan hepsini satar mıyım? Satamam. Ee, şöyle lavaboya koyarım. Biter, olur biter işte. Tamam. Senin inventörünü hallettik. Sen de bir şey... Aa, sen de daha böyle biberon bile duruyor ya. Pes, oyuncak mı bu? Ne gereği var? Böyle dışarıda dursun. Sen böyle çocukların yolunun ortasına koydun. Sende de yemek var. Yemek kalmış. Tabii boş tabak onlar. Ee, sen de aslında ha, kitap pardon şey sandım, tablet sandım. Tamam, bir şey kalmadı. Bunu da böyle atıyorum. Buradan biri uyandı. Sen uyandın. Neden uyandın? Bu hiç kimseyi uyandırmayacaksın. Ne oldu? Niye böyle hepsi kalktı bunları? Anlamadım. Aa, yatağın altında bir şey varmış ya. Of. Anlayamıyorum. Bu yatak altını muhabbetini kaldırmaları lazım. Ee, neyse. Dilara gitti. Spreyledi. Tamam, o zaman şimdi Dilara bunu satsın. Ben de şöyle tekrardan bir yavaşlatayım. Bir Dilara'nın karnı aç. Dilara buradan bir şeyler yesin. Bu çocuğun o zaman bir tuvalet ihtiyacı gelmiş. Tuvaletini yapsın. Sen ne durumdasın? Senin de tuvalet ihtiyacın var. Ee, sen, senin hiçbir şeye ihtiyacın yok. Sen yatabilirsin. Sen sıraya geç böyle gel. Go here diyelim. O zaman ufaklık kalkmış bir de. Sen uyuyorsun, sen kalkmışsın. E sen de sen hala bir şey öğrenemedin mi yavrum ya? Olmaz ama sen şurada yatıp uyumaya devam et. Niye uyuyamıyorsun? Hala korkuyorsun. Niye korkuyorsun böyle ya? Çocuk ne yaptı? Tamam, bitir. Yani yaptı tuvaletini. Gelsin yatsın hızlı bir şekilde. Sana da bir çözüm bulacağız yavrum. Ee, sana da bir çözüm bulacağız. Tamam, sen şimdi o zaman anneden yardım iste.
Sen ayakta kaldın değil mi? Seni unutuyordum bak. Sen de geç tuvaletini yap. Ee, sonra e, gel bir... Yok, uykun çok e, fazla var. Gel sonra yat uyu. Ee, sen de ona hızlı öğret şu şeyleri.
Alfonso Bannon. Oh,
Poti öğrenemiyor o çocuğumuz. Bir an önce poti öğrenmeli. Sonra anneye biraz bir temizlik yaptırayım ben. Tamam anne sen gel, aslında onu öğrettikten sonra ben yatıracağım. Hemen yatıramıyorum da bir şey de çıkarmam lazım. Dolaptan şöyle bir şey çıkartayım yesin. Tuvaletten sonra ee, bakayım. Sonra uyku. Tamam, anca tuvaletini yaptı. Çok iyi. Bu arada zaten sabah da olmak üzere. Çocuklar da okula gidecek. Onlar da gitsinler. Hadi e, bakayım çocuğum sen de çabuk ye. Evi de temizleyemiyoruz. Bunlar da kaldı böyle. Bari onları da inventörümüze atalım. Hiç bahçecilik bahçecilik de yapamıyoruz. Salla gitsin. Bunu da salla gitsin. Bu ne? Yani niye böyle duruyor? Böyle. Bunlar ne böyle ya bizim inventörümüzde? Çocuğu ne yaptık biz? Çocuk gitti oraya yemeğe. Ee, gel bakayım. Aslı sen ne durumdasın? Sen de bir tuvalet, önce bunu bir temizleyelim tabii ki. O zaman bu çocuk şu an sadece uyku dışında her şeyi iyi. Sonra sabah olunca sizin yeteneklerinize yoğunlaşacağız. Anneyi de yatıralım tuvaletini yaptıktan sonra. Ee, bir şey günüymüş. Ee, Night on the Town'muş. Şehirde gece diyor. Boş ver. Bizim, e, bizim evimiz zaten hep gece. Üstümüze bir karanlık çökmüş bu kadar çocuktan dolayı. Ee, hemen anneyi de yatıralım. Ee, bak lavaboyla klozet bozulmuş. Olacak iş mi ya? Çocukların okulu geldi. Hadi tamam yeter bu kadar. Bu, ne uykusu bu? Hadi gidin okula. Evet hadi bakayım ben sizi biraz sürenizi hızlandırayım. Siz böyle çok yavaş kaldınız. Gidin ee, ki e, böyle e, zaman hızlı ilerlesin ve anneniz de uyansın. Ee, çok şükür gittiniz. Harika. Zaman hızlandı. Ee, ev iyice çok kötü oldu. As bir as friend diyebilirsin tabii. Arkadaş olunuz yani. Ee, sen evet niye böyle oldu? Sen niye böyle çıktınız? Siz beni hasta ediyorsunuz zaten burada çıkarak. Hepinizi bir sileyim. Böyle en güncel olaylar çok arkada kalıyor. En eski olayları gösteriyor. Anlamıyorum ya. Niye böyle? Kim uyandı? Şimdi bu çocuk uyandı. Aa, her şey berbat durumda ya. Aslı sen ne durumdasın? Sen bence Aslı artık uyanmalısın. Ee, ve bed diyor. Hemen bu o, Toby'yi yıkamalısın bence. Ee, Bu arada biz bu çocukları devamlı okula götürüyoruz ama karneleri ne durumda?
Mippin Grelby.
Ona göre e, büyütebileceğimiz birisi varsa hemen gönderelim onları da. Bu çocuk A almış. Bence bunun doğum gününü kutlamamız lazım artık. Yine A alıp gelecek boşu boşuna. Sen ne durumdasın? Sen C'sin ama e, görevini yapmışsın. E, mükemmel durumdasın. Sen de B'sin. Mükemmel durumdasın. Bunu yerine getirmemişiz. Umarım e, A alarak geri dönersin. İkiniz de büyütürüz. Ne, nesiniz ki siz bakayım? E, Child'sınız, teen olacaksınız. Young adultken herhalde evden gönderebiliyorduk. E, yıkadın mı? E, yıkadın. Karnı aç. Bunu da e, şey, o zaman gel sen yeni bir şeyler yap yani kahvaltı. E, öğlen olmuş artık, öyle e, şeyler yapacaksın. Yap yani, ne varsa ondan yapacaksın. E, sen de o zaman yavrum gel bakayım böyle bir buraya. Hmm, ne yapalım ne yapalım. E, sen o zaman bakayım, hiç ben yeteneklerinizi unutuyorum ya. Ee, senin potty tavan yapmışsa, senin bir tek communication kalmış. Öteki kardeşininki kötü. Communication'da o zaman sen e, watch toddler video, videolar izle. Communication ilerler. Biz de anneye birkaç çeşit yemek yaptıralım. Sonra şu e, alet edevat e, şuraları tamir etsin. Tamam, kendisinde karnı aç. Gel bakalım, bırak şimdi o zaman video izlemeyi. Sen de yemek al. Sana göre yemek değil. Biliyorum. Ee, ha, ö, ö, çocuklarım geldi. Ee, çocuklar da o zaman birer birer yemek alsınlar. Hemen bakıyorum. B öğrencisin hala çünkü e, sana yetenek geliştirmemiz lazım. Sen de C'den B'ye çıktın. Yine sana da yetenek geliştirmemiz lazım. Ee, sen inşallah A iken B'ye düşmedin. Tamam. Seni ben büyütmem lazım. Sen gel bir büyü buradan. Sen artık bize böyle çocukluk şeyleri yapma. Ee, size ben yemek demedim mi? Dememişim. Dalmışım demek ki. Çocuğa yemek dedik. Sonra gitsin duş alsın. Bu çocuk hala uyuyor. Sen ne alemdesin? Anne bakalım şöyle pasta var mıydı dolapta? Ee, çok merak ediyorum. Open diyelim. Pastayı at gitsin ya. Pastanın iki tane var ama. İkisi de yenmiş. İkisi de yenmiş. Olacak iş mi? Yeni bir pasta yapmamız lazım. Ee, hemen gel buraya, Cook'tan seçelim yeni bir pastayı. Şöyle hemen bir pasta yap hızlı bir şekilde. Ben de bakayım şimdi bu çocuk e, tuvalete girmesi lazım ama bu çocuğun da tuvalete girmesi lazım. Bu çocuk nerede? Şu an lavaboda. Ee, ben en iyisi bir inşa videosu hazırlayayım. Ee, şey videosu demişim. Hemen bir inşa moduna gireyim. Bir e, şey banyo, bir oda daha banyoyu şöyle uzatayım, bir şeyler yapayım. Bu banyo ihtiyacımız çok arttı. Bireyler yetişkin olmaya başlayınca simlerimiz.
Bu çocuk neredeydi? Bu çocuk, bu çocuk burada. Tamam, karnı da tok. Gelsin burada bir dursun. Sen tuvaleti kullanamayacaksın. Ee, sen gel böyle, benim kafam karışıyor sizden. Sen de tuvaleti kullanamayacaksın. Sen ne yaptın? Hazırlayacak tezgah bulamıyorsun değil mi? Vallahi her şeyim o kadar çok eksik ki. Ee, sen şuna devam et. Biz de ne yapalım ya? Çocuk sen tamirci çağıramıyor musun? İlle değiştirme diyor. It's like blues müzik. No diyelim. Bak o çalıyormuş. Hepiniz bir dans edin en iyisi. Şöyle biraz e, fan derecesi artar hepinizde. Bak o defol git canım ya. Gel bakayım şurada dans et. Sen neye ihtiyacın var? Senin de tuvalete ihtiyacın var. Sen tuvaletini burada yapabilirsin. Git yap tuvaletini. Niye bizi yoruyorsun ki? Ee, tamam. Anne de bitirmek üzere zaten pastayı. Ee, çocuğu da birini e, yetişkin hale getiririz. Telefon çalma yani sessiz. Niye şey bakın. Böyle yapınca sessiz sessiz alıyorum. Evet ya tamam ya. Hepiniz de sessiz oluyor değil mi? Artık çalan telefon falan olmaz. Bak bu çocuk kalktı. Bu çocuk da buradaki. Hala senin evet potiye ihtiyacın var. Tamam anneden e, yardım al sen. Ben de bunu kaldırıyorum. Kimse bir şey yemesin, dokunmasın. Hızlı biraz hadi bakayım. Ee, ne yapayım ya? yüz yirmi beş milyon da harcamak istemiyorum. Hadi bakayım. Onu tuvalete götürdükten sonra gel bunu bir tamir et sen. Ya da dur bakayım. Onu tuvalete götürüyorsun. Bunu e, tamirciyi ararsak da para gider. Arayabiliyor musun? Arayamıyorsun. Nasıl olsa onun tuvaletini bitirmesin. Nihayet potty level iki oldu ve artık kendi başına yapabilecek. Hmm, bu çocukları da unuttum. Ben biraz yine bir süremi yavaşlatayım. Ee, sen hala dans mı ediyorsun? Dans et. Sen de dans ediyorsun. Sen hiçbir şey yapmıyorsun. O zaman ödevi yapabilecek misin bu kafayla bakayım bu yapamıyorsun tabii ki çünkü e, kendini zaten rahatsız hissediyorsun. Hmm. Tamam o zaman ben bu bölümü burada sonlandırayım. E, doğum günümüzü kutlarız. E, ben birkaç e, oda eklerim boş bir şekilde ama biraz yani oda eklemem de alanları genişletirim. Şu banyoyu büyütmeyi planlıyorum. Yatak sayım yeterli. E, sadece banyo ihtiyacım var. Onu e, hazır hale getiririm. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarımı izleyip kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.